Vay. Karayel, hipodrom.com'da oranlara ne olmuş öyle gördün mü? Aynen öyle.
Hipodrom.com'da oranlar şahlanıyor, cazip oran oluyor. At yarışı burada oynanır.
Pasla alakalı aklına gelebilecek her türlü parametrede çok çok üst düzey bir oyuncu. Büyük bir pasör. Boyner'in sunduğu Mercek programından herkese merhaba. Yaz aylarından sonra ilk kez Joey Veerman için sizlerin karşısındayım. Fenerbahçe devre arası transfer dönemi henüz başlamadan orta saha transferinde bir hayli gaza basmış durumda. Biz de bugün PSV'nin yıldızı, hatta Hollanda Ligi'nin şu an en değerli oyuncularından bir tanesi Joey Veerman'ı konuşmak üzere sevgili Umut'la beraberiz. Umut, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bu aralar bana fazla maruz kalıyorsun. 2'de 2 yaptık.
Estağfurullah. Ben çok keyif alıyorum.
Eyvallah. Seninle ilgili güzel yorumları okudum bir önceki videonun altında. Umarım aynı şekilde devam edersin. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Fenerbahçe biraz Hollanda'ya atak yapmış gibi duruyor. Kenneth Taylor'ın adı da geçti. Bu arada oyuncunun telaffuzuyla hemen gireyim. Çok araştırdık. Çok kişiye sorduk. Joey Veerman. Yani F ve V'yi biraz birleştirerek okuyorsun ve 2 E'yi I ile yapıyorsun. Telaffuza takılanlar oluyor. Ben de ilk Ferman demiştim ama Veerman olarak okunuyormuş. Onu da girişte söylemiş olayım. Buyurun.
Abi senden doğru telaffuzu aldıktan sonra Joey Veerman'ı bize nasıl tanıtırsın?
Hollandalı, 98 doğumlu, 27 yaşında bir merkez orta saha oyuncusu. Kariyerine Volendam altyapısında başlayıp Heerenveen'de kariyerine devam ediyor. Ardından PSV'nin ilgisini çekiyor ve 6 milyon euroya. Aslında Hollanda Ligi'nde her dikkat çeken oyuncunun kariyerinin sürdüğü gibi ya Ajax ya Feyenoord ya PSV gibi takımlara gidiyorlar. Joey Veerman da aynı şekilde PSV'ye gidiyor. Müthiş ivmelenen bir kariyer şu an için. Yani birkaç sezondur gerçekten çok iyi bir duruma doğru evrildi. Geçtiğimiz sezon başında Premier Lig'den ciddi talipleri olan ama transfer süreci PSV'nin talepleri doğrultusunda durmuş bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Avrupa takımlarının da 5 büyük liginde dikkatini çeken bir oyuncu. Bunu neden söylüyorum? Çünkü insanlarda belirli rutin ön yargılar oluyor. Anlayabildiğim ön yargılar ama işte 27 yaşında neden bu kadar iyi bir oyuncuysa Hollanda dışına çıkmıyor diye hemen ezber bir soru gelebiliyor. Doğal olarak hani insan düşünür bunu. Bazen bazı transfer süreçleri olmuyor. Dediğim gibi Premier Lig'den ilgi var. Oyuncu transfer etmek istiyor 3 takım tarafından ama olmuyor anlaşma. Yani bir de Hollanda takımları kağıt üzerinde böyle kolay oyuncu alınıyor gibi duruyor olabilir ama yetiştiricilik menşeli takımlar olduğundan dolayı ciddi yüksek bonservis bedelleri de isteyebiliyorlar doğal olarak. Yani o sebeple bu transfer olmamış durumda. Hollanda milli takım formasını da Euro 2024'te giymiş bir oyuncu. Hatta Hollanda milli takımı ile yine son maçı da yarı finaldeki İngiltere maçı. Aktif olarak şu an PSV'nin de en özel oyuncusu, hatta şöyle birkaç kaynaktan girdiğinizde şu an aktif olarak Eredivise'nin yani Hollanda Ligi'nin reyting bareminde bütün oyuncular içerisinde bir numara. Yani reyting ortalaması 8 küsürlerde izleyen bir oyuncu. Buna göre oyuncu alınmaz evet ama hep istatistik anlamında o reyting ortaya çıktığından dolayı, maça etki anlamında o reytingler devreye girdiğinden dolayı şu an Veerman gerçekten Hollanda Ligi'nin bir numaralı oyuncusu bakıldığında. Bu sadece orta sahalar özelinde değil. Yani kısacası çok iyi bir oyuncu. Kaliteli bir oyuncu. Fenerbahçe'nin şu an transfer süreci devam ediyor biz bu videoyu çektiğimizde ama tabii sonuçlanıp sonuçlanmaması biz bu videoyu yayınladığımızda onu bilemeyiz. Sonuçlanırsa, sonuçlanmazsa biz yine de her türlü burada Veerman'ı anlatmış olacağız.
Abi istiyorsan sen çok övdün. Buradan Veerman'ın Fenerbahçe'ye yapacağı pozitif etkileri, artılarını konuşalım.
Çok övmedim henüz ama şimdi övmeye başlayabilirim artılar kısmında. Şimdi öncelikle Joey Veerman mükemmel bir pasör. Yani gerçekten üst seviye bir pasör olduğunu burada söylemem lazım. Bunu sahanın her yerinde, derine geldiğinde 6 numara pozisyonda bir oyun kurucu olarak ya da 8 bir iç oyuncusu olarak ya da bazen 10 numaraya kırıldığında bu yaratıcılığı, bu pasörlüğü sahanın her yerinde, her pozisyon için sergileyebilen bir oyuncu. Benim için dikkat çekici nokta bu pasörlüğü sergilemeden önce bir sonraki yapacağı hamleyi ya da oyun okuma konusunda da üst düzey bir oyuncu olması. O top gelmeden hangi oyuncunun nereye koşu yapacağını düşünüp, muhtemelen tabii antrenmanlarda da bu çok fazla değerlendirildiğinden dolayı sahanın her noktasından her menzil şeklinde kısa, uzun, ara top, yerden, havadan hiç fark etmez. Her türlü pası atabiliyor. Yine etkileyici bir nokta, özellikle örneğin bek tarafından oyun kurulduğunda ve hücum yönü bu tarafken vücut pozisyonu illa pası atacağı yöne bakmadan direkt gelişine, topun hızını hiç öldürmeden direkt olarak ayak içiyle müthiş paslar atabiliyor. Bu dediğim gibi oyun hızı anlamında artı savunma dengesini bozma anlamında bence çok değerli bir nokta. Pasla alakalı aklına gelebilecek her türlü parametrede çok çok üst düzey bir oyuncu. Büyük bir pasör. Çok net. İkinci olarak iyi bir şutör. Özellikle ceza yayı çevresine o artı bir oyuncu olarak koşuya attığında ayak içini mükemmel kullandığından dolayı şut opsiyonlarını da çok net ve tehlikeli bir şekilde değerlendirebiliyor. Kesinlikle tıpatıp benzetme ya da seviye olarak söylemiyorum. Hayran olunan meşhur bir Toni Kroos şutu vardır ya, ayak içiyle yerden ya da biraz orta seviye yükseklikte giden ve kalecinin genelde ters ayağına doğru yapılan vuruşlar. Joey Veerman Hollanda Ligi'nde bu tarz yakaladığı bütün şutlarda çok ciddi bir potansiyel tehlike. Bunu eklemek lazım. Bu şu yüzden anlamlı geliyor. Fenerbahçe'ye geldiği takdirde bu şut opsiyonlarını Fenerbahçe sadece Talisca'dan ve belki biraz Asensio'dan alabiliyor. Kapalı savunmaları açmak için bazen o artı bir koşulara ve o sürpriz şutlara da ihtiyaç duyulabiliyor. Bunu da öngörmek gerekiyor. Üçüncü olarak tabii bu kadar ayak kalitesi gelişmiş bir oyuncu bunu aynı zamanda duran topları da yansıtabiliyor. Çok iyi bir kornerci. Fenerbahçe'nin bence Asensio dışında bir korner problemi söz konusu. Asensio da olsa takımda eğer ki Veerman transferi olursa kornerleri, serbest vuruşları direkt olarak Joey Veerman'ın kullanacağını düşünüyorum örneğin. Fenerbahçe çok yüksek bir takım. Boy anlamında yüksek bir takım. Yani Skriniar'da, öyle. Jadon da sakatlığı geçtiğinde Archie Brown da öyle. İşte Nesyri, Jhon Duran, Edson Alvarez, Talisca, burada herkes kafa vurabilecek oyuncular. Bu sebeple duran top konusunda ligin maçlarının devre arasından sonra ne kadar sıkışacağını, son haftalara doğru düşme potansiyeli olan takımlarla da oynayacaksın. Şampiyonluk mücadelesi de vereceksin. Maçın kilidini açma, ilk kapıyı kırma anlamında duran topların önemini düşündüğümde Joey Veerman'la alakalı bunu da söylemem lazım. Ve son olarak 1.85 boyunda bir oyuncu. Gerçekten uzun. Hatta garipsenen ana konu şu. Genelde uzun oyuncular o kadar ayak kalitesine ya da tekniğine hakim oyuncular olmuyor futbol. Hani nadir. Tabii kısa boylu bir oyuncunun topa olan hakimiyeti her zaman daha fazla. Ayak çabukluğu anlamında ama Joey Veerman'ın önemli olan konusu bir ilk dokunuşları çok iyi yapıyor ve o kendi pas opsiyonunu, pas derecesini, vücudunu çok iyi ayarlıyor. Tıpkı Talisca'nın Konyaspor maçında vurduğu şutta kendi şutunu yaratması gibi oyuncu kendi pasını yaratıyor. Şunu da eklemek lazım. Eksilerde tabii ki sayacağım ama oyuncu iyi bir savunmacı olmamasına rağmen oyun aklı, oyun görüşü çok yüksek olduğundan dolayı, alanı yönetme konusunda iyi olduğundan dolayı savunma duruşunda iyi yer tuttuğunu söyleyebilirim. Bunu da artıya koyabilirim. Bu yer tutma konusu pas arasında ya da ani rakibin yaptığı top kayıplarında genelde merkez orta sahalarda aranan bir özelliktir ki takımı hemen o top çalmanın ardından hücuma çıkarabilmek için. Joey Veerman'ın artılarını Fenerbahçe kısmında daha detaylı konuşacağım ama ilk olarak böyle söyleyebilirim.
Teşekkürler abi. Buradan da istiyorsan Veerman'ın eksi yönlerine geçelim.
Eksi yön şöyle, yani bu Fenerbahçe'nin ne aradığına göre değişir tabii ki ama şimdi bu oyuncu çok hızlı bir oyuncu değil, delici bir oyuncu değil. Yani dribling anlamında çok bir şey beklenmemesi gereken bir oyuncu. Fenerbahçe merkezinde çabukluk katmak adına maalesef artı sağlayabilecek bir isim değil. Aynı zamanda bu oyuncunun Fenerbahçe kadrosundaki yerini düşündüğümde taktiksel olarak biraz daha kısıtlı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ne demek istiyorum? Veerman'dan katkı almak için yanındaki ekibi de iyi kurmanız lazım. Orta saha partnerini iyi kurmanız gerekiyor. Yani bu oyuncu bence tipik bir 4-3-3 oyuncusu. Ne saf bir 10 numara ne saf bir derin oyun kurucu 6 numarada. Net bir 8 ama arkasında mesela hantal bir 6 olduğunda ya da bir 10 numara olduğunda orta sahadaki direnci düşürebilecek bir oyuncu. Ve eksilerinden bir tanesi de bu. Çok hareketli olmadığından dolayı kendi alan bilgisi dışında geçişlerde rahat ekarte edilebilecek atletizm seviyesine sahip. Yani o cevabı hızlı merkez oyuncularına karşı vermekte zorlanabilecek bir oyuncu. Derin oyun kurucu kullanmak istediğinizde kesici tarafı çok iyi bir oyuncu değil. Yani savunma anlamında ütopik şeyler beklememeniz gereken bir isim. Ve aynı zamanda bu oyuncunun şöyle bir tehlikesi söz konusu. Ayağı iyi oyuncuyu, ayağı iyi merkezi, hafif de temposu düşükse böyle eleştiri menziline koymak çok daha rahat taraftar nezdinde. Çünkü herkes böyle dinamik, basan, oraya buraya atlayan merkez oyuncusunu daha çok sever. Ama Joey Veerman eğer Fenerbahçe'ye geliyorsa, gelecekse beklentiyi doğru şekilde ayarlamak lazım. Diyebilirler ki 20 küsür milyon eurolardan bahsediyoruz. Bir de beklentimi ayarlayacağız. Evet, her oyuncu için bu geçerli. Yani sadece Kenneth Taylor da geliyor olsa o da çok dinamik. İki box arası çok fazla gidip gelen ama teknik kapasitesi Veerman kadar iyi olmayan bir oyuncu. Ondan da çok elit bir pasörlük beklemeyecektin. Bu oyuncudan da driblingde delicilik, sürekli bir tempo, iki ceza sahası arası sürekli gidip gelen bir enerji santrali beklemeyeceksin. Bu oyuncu topu hızlandıracak. Artı takımın eksik olan bütün pas ritmini yukarıya çekebilecek bir oyuncu. Ama özet geçmek gerekirse hızlı değil, atletizm özellikleri olan bir oyuncu değil ve aynı zamanda işin savunma tarafında da size belirli zafiyetler yaratabilecek bir oyuncu. Bir de şu şüpheyi de bir kenara koyalım. Ben genelde oyuncularla alakalı videolar hazırlanırken örneğin PSV Volendam maçını da izliyorum ama muhakkak işte bir PSV Ajax, PSV Feyenoord zorluk seviyesi yüksek maçlarda da oyuncuları izlemeye çalışıyorum. Çünkü büyük maç performansı da çok fazla anlam yüklenen bir şey. Ben o kadar anlam yüklemiyorum ama tabii ki o baskı belirli bir şey yaratıyor insanda. Büyük maçlardaki sorumluluk alışıyla daha zayıf rakiplere karşı aldığı sorumluluk arasında biraz fark var. Kaybolabiliyor. O da tamamen bence işte o fiziksel belirli zafiyetlerinden ötürü. O artık işin vurma kırma noktasına geldiğinde eksik kalmasından dolayı. Biraz atmosferin de getirisiyle beraber. Bu oyuncuyu toplu oyunda çok iyi bir yere çıkarırken topsuz savunma ve efor oyununda biraz daha aşağıda doğru gördüğümü söylemem gerekiyor.
Abi teşekkürler. Veerman'ın 4-3-3'ün tipik bir 8 numarası olduğunu söyledin. Peki sence Fenerbahçe'nin ideal orta saha üçlüsü nasıl olmalı Veerman'ın geldiği senaryoda?
Çok zor bir soru bu. Yani şimdi Süper Lig'de işte iç sahada Konyaspor'la oynarken işte önde Talisca, ortada Veerman, arkasında Edson Alvarez. Çok net bir 4-3-3 değil baktığında aslında biraz da hatta 4-2-3-1'e yakın Talisca'nın verimini arttıran bir düzen oluyor. Burada tabii ki sıkıntı yaşamazsın. Ciddi bir kadro farkı, ciddi bir seviye farkı söz konusu. Ama herkesten tam randımanla verim alabilmek adına. Ben Veerman'ı dediğim gibi tipik bir 4-3-3 düzeninde kullanabilirdim. Ben olsam ne yapabilirim? Bir tane 6'ya karar veririm takımımda. İşte Edson Alvarez 1-6. Önlerinde işte Veerman sağ iç, Fred sol iç. Ya da İsmail 6 numara, önde farklı bir şey. Edson 6, İsmail Veerman çift 8. İsmail'i topla sorumluluklarını üstünden biraz daha alıp Veerman'a verip İsmail ön alan baskısında kullanırken sekenleri Veerman gibi teknik kapasitesi yüksek bir oyuncuyla alıp tekrardan hızlı pas opsiyonuyla atağı başlatmak üzerine kullanabilirim. Bu anlamda tabii ki 1-6'nın yanındaki 8 numara da olabilir. Olabilir. Ciddi seviye farkı var ligde çünkü ama mesela bir Avrupa maçında Talisca'nın arkasında Veerman, arkasında Edson, bu biraz reaksiyon anlamında zayıf bir merkez. Geçirgenlik anlamında sadece Edson'un üstüne yük binen bir merkez olabilir. Burada iyi ayarlamak lazım. Bana sorarsan ben transfer merci olsam, şu an adı da geçtiği için söylüyorum. Veerman'ın yanına maestro tarzı sürekli, yani bunu kullanmayı çok fazla sevmiyorum ama tabirimi lütfen şey görün. O hamallığı yapabilecek, her yere koşacak. Aslında aynen o İsmail için de aslında belirttiğim senaryo yabancı kural Doğum tarihi konularını da kapsadığında ve kadro kaydında avantaj da olduğu için hem orta saha rotasyonu güçlendirmek, Fred İsmail, işte Maestro Veerman, Edson, yani iyi bir beşli bu. Burada belirli şeyler elde edebilirsin ama en azından tarz olarak yazın dahi olsa Veerman'ı alıyorsam yanına da bir tane iki box arası, hatta bir yayında şey söyledim. Keşke Kenneth Taylor'la beraber gelsen, öyle bir ihtimal olsa birbirlerini tamamen tamamlayan oyuncular. Ama bu diziliş düzeninde bence kullanılması ve top seviye fayda alınması gereken ana düzen 4-3-3. Bunu da eklemek istedim.
Abi sen Maestro demişken, Kenneth Taylor demişken ben de sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Sence Fenerbahçe'ye Veerman gibi bir profil mi lazımdı yoksa daha Kenneth Taylor, Maestro gibi bir profil mi lazımdı? Pasör bir profil mi yoksa daha delici, daha driplingle alan kat eden bir profil mi lazımdı?
Yani ikisi de lazım aslında, Fenerbahçe merkezinde ikisi de yok. Fenerbahçe merkezinde çok iyi tutucular var. İyi kesiciler var. Edson İsmail rotasyonu kesicilik ve savunma anlamında özel 2-6 numara. Orada hiç şüphe yok. İyi bir Fred müthiş. Topun yönünü hızlandırır, topsuz oyunu çok iyi oynar. Veerman, Fred gibi, Fred'in çok daha üst seviye pasör hali. Şimdi ben Fenerbahçe merkezinde öncelik olarak bir Dinamo'nun, yani burada bir maç önü programında söylediğim haliyle Gedson Fernandes tarzı, Kenneth Taylor tarzı bir oyuncuya ihtiyaç olduğu kanaatindeydim. Hatta Maestro ekleme sebebim o. Fenerbahçe'nin buna da ihtiyacı var diye.
Timber da çok yazılmıştı abi bir ara.
Timber bence Kenneth Taylor'dan da Veerman'dan da iyi oyuncu bu arada. Onu söyleyeyim. Ya bence ikisinin böyle karışımı gibi bir oyuncu. Ama oyuncu Premier Ligi istiyor. Anlayabiliyorum yani, hak verebiliyorum. Orada şöyle bir durum var yalnız. Fenerbahçe'nin şu anki oyununu gördüğümde ve düşündüğümde, toplu oyundaki etkiyi düşündüğümde, Tedesco geldikten sonra oyun içerisinde %60'lara varan toplu oynamaları gördüğümde, bütün oyun kurulumunun Edson Alvarez'e kaldığı geriden top çıkarma düzeninde Joey Veerman gibi bir fırsatım varsa Joey Veerman'ı alırım. Çünkü Fenerbahçe'de geriden sağlıklıyken Semedo ve Skriniar dışında, ki onlar da bence yani özellikle Skriniar çok elit bir pasör değil, iyi bir pasör. Ama Edson Alvarez her zaman biraz daha topu yavaş kullanan, tempo düşüren ve çok riskli paslar denemeyen bir oyuncu. Bu Fenerbahçe'nin hızını düşüren bir unsur. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ne zaman ki o merkeze Fred ekleniyor, Fenerbahçe o zaman daha akışkan bir hücum takımı haline bürünüyor. Ve sürekli Asensio'yu geriye getirip, Talisca'yı geriye getirip derinden top çıkarttıracağı ama savunmayla hücum sahası arasındaki o köprüyü kuracak üst düzey bir pasörü ben bu takıma eklerim. Çünkü böyle olduğunda Asensio'yu, Talisca'yı çok rahatlatacaksın. Artı yaz ayından beri söylediğimiz tek bir şey var. Fenerbahçe transfer stratejisinde düzenli olarak hep atlet oyunculara yöneldi.
Ve Asensio geldiğinde yine söylediğimiz haliyle peki bu kadar atlet oyuncu var, bu kadar koşan oyuncu var. Semedo öyle, Archie öyle, Kerem öyle, Nene öyle, Jhon Duran atlet bir oyuncu. Hepsi tamam. Bu koşucuları ödüllendirecek oyuncu Asensio dışında kim? O pasör, o yaratıcı kim? Asensio sakatlandığında şalter indiriyorsun yaratıcılık anlamında. Anca hadi iyi bir Fred olsun, hadi orta sahayı hareketlendirsin oluyor. Ya da şansın yaver giderse Branda ilk 20 dakika da iyiydi ama 10 kişi kaldığında biraz daha rahatlıyorsun. Belki o gün 10 kişi kalınmasa Asensio'suz bir düzen biraz daha zorlanabilirdi yaratıcılıkta. O zaman benim merkezde Fenerbahçe'nin bazen öne geçtiği maçları da tutması adına beyler bir dakika deyip topa basacak sahada bir organizatöre ihtiyacım var. Artı bu kadar atlet oyuncularım varken, beklerden bindirme yapılırken, Kerem, Nene gibi koşu yapacak oyuncularım varken, orta sahadan 30-40 metrelik menzillerle müthiş uzun toplar atan, şu an Eredivise ortalaması %90'larda olan bir oyuncu neden istemeyeyim ki? 9 tane oyuncumu ödüllendirecek bir adamdan bahsediyorum burada. Stoperlerime kafa golü attırabilir. Beklerimin bindirmelerine pas atabilir. Merkezdeki oyuncularımın rahat pozisyon almasına ve pas opsiyonu olabilir. Kanat oyuncularıma savunmanın arkasına top atıp skor potansiyellerini arttırabilir. Neden hayır diyeyim ki böyle bir oyuncuya ben? Ve aynı zamanda Fenerbahçe'nin gerideki en güvenilir ayağı kalecisi. Ben Joey Veerman'ı isterim o yüzden. Ve 27 yaşında. Belki satış potansiyeli olabilir. Dün bir arkadaşımla sohbet ederken bana çok güzel bir şey söyledi. Ya iyi bir benzetme gibi geldi bana. Beşiktaş'ın ilk dönemindeki Sosa gibi olabilir Joey Veerman. Bence Sosa daha hareketli bir oyuncuydu ama pasörlük ve oyun kurulma anlamında. Gerçekten çok elit pasör ve Fenerbahçe'nin her unsuruna direkt olarak artı katabilecek bir oyuncu. Ama eksiklerini takım içerisinde iyi törpülemen lazım. Ve son olarak şunu eklemem gerekirse insanlara saygı duyuyorum kesinlikle. Ben de benzer düşünceye bazen kapılıyorum. Hollanda Ligi biraz daha rahat bir lig.
Abi ben de tam onu soracaktım sana.
Lütfen.
Biliyorsun ki ülkemizde Hollanda Ligi'ne amiyane tabirle köy ligi gibi söylemlerde bulunuyor. Hollanda Ligi'nden oyuncu alınmaz, hoca alınmaz. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun diyecektim. Sen zaten girizgahı yaptın.
Hollandalı hocalar hakkında aynı şeyi düşünüyorum <laughs> ben de. Evet, maalesef sıkıntıları oluyor. Avrupa futboluna adapte olma konusu biraz daha zor oluyor. Onlar da Avrupa futbolunun bir unsuru tabii ki ama iş rekabete geldiğinde biraz daha fazla patlayabiliyorlar. Ama oyuncu bazlı aynı şeyi düşünemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi saygı duyuyorum. Daha rahat bir lig ama oyuncu yetenekliyse her yerde oynar zaten. Ya bu Joey Veerman düz bir oyuncu değil. O ayak kapasitesiyle her yerde oynayabilir. Dünya futbolunun tamamen atletizme yöneldiğini kabul ediyorum. Hangisi daha fazla transfer pazarında para eder dersen direkt Kenneth Taylor'ı 1'e koyarım. Sıkıntı yok. Ama işte Girişte söylediğim söylem bununla alakalıydı. Ayağı iyi oyuncu potansiyel bir tehlike. Çok rahat da eleştirebilir, çok rahat mest de edebilir. Ama Joey Veerman ve Hollanda Ligi bazlı bunu düşünmüyorum. Timber dediğim gibi ikisinden de iyi oyuncu ama Timber'ın adı geçtiğinde kimse bir şey söylemiyor. Çünkü Timber da çok iyi bir oyuncu. Joey Veerman da çok iyi bir oyuncu. Kenneth Taylor da çok iyi bir oyuncu. Düz bir oyuncu almadığın sürece Hollanda Ligi'nin öyle tehlike olduğunu ya da ciddi seviye... Ya biz de şey değiliz, Premier Lig değiliz zaten. Kendimizi nerede olduğumuzun bir farkına varalım derim ben. Avrupa Ligi'nde bu detayları konuşabiliriz tabii ki.
O zaman abi genel hatlarıyla Veerman'da olsa, Taylor'da olsa sen Fenerbahçe'nin doğru profillere gittiğini düşünüyorsun yani.
Evet, Kenneth Taylor için tabii mercek çeker miyiz bilmiyorum ama dediğim gibi bazı hamleleri daha iyi bir seviyeye çekecek ikinci minik hamleler de olur. Fenerbahçe'nin transfer döneminde ben şahsen ama taktiksel olarak ama artı bir eklem olarak bunu yapacağını öngörüyorum. Bonservis yüksek mi? Bence yüksek. Bence yüksek. Maaş ortalamadır muhtemelen ama umarım bonservisin altında ezilmediği, geldiği takdirde de çok iyi performans gösteren bir Joey Veerman izleriz. Fenerbahçe adına da elit bir pasörü orta sahada izlemiş oluruz. Beni biraz takip edenler pasör, uzun top atan merkezlere bayıldığımı bilir.
Sen çok seviyorsun abi.
Çok seviyorum. Matic tarzı böyle 5 metrekarede oynayan ama sağa sola top gönderen oyuncular. Bu onun daha ön tarafta oynayan hali doğal olarak çok iyi bir ayak. Bakalım göreceğiz. Gelirse başarılar diliyoruz. Gelmezse de PSV'de başarılar diliyoruz.
Abi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Umut. Boyner'in sunduğu Mercek programının burada sonuna geliyoruz. Bugün konuğumuz PSV'nin orta saha oyuncusu Joey Veerman'dı. Bir sonraki Mercek programında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.